Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizinle
Bugün teyzem bize bir tuz boyama getirmiş. Şöyle bakın. Kral Şakir'im ve
şimdi bunu boyayacağız.
evet, ben şöyle gözlüğümü çıkartayım. Şuraya koyayım.
Ben de kollarımı çeviriyorum arkadaşlar.
Kollarımızı çemleyelim.
Şimdi açıyoruz.
Üstümüze dikkatli olalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar açıyoruz.
Açıyoruz şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben açmakta zorlanıyorum.
Bunları da keseceğiz.
Arkadaşlar ben çektim. Ben hemen bir daha başlayacağım.
Kapattık şu anda. Kesiyorum. Kesim arkadaşlar şu anda. Şimdi bunu direkt döküyorum elbisesine. Döküldü ama neyse.
Bir de böyle yapacağız.
Şimdi şöyle yavaş döküyoruz. Şöyle yavaşça.
Çok az kaldı. Neyse benden sorun çıkmaz.
Arkadaşlar yavaşça dökelim ki.
Ama pembe çok az kaldı.
Şöyle döküyoruz arkadaşlar yavaşça. Şöyle yavaşça döküyoruz.
Ya ne yapacağım?
Şimdi bunu koyuyoruz şöyle.
Of, kardeşim benden daha iyi yapıyor ama.
Şöyle açıyoruz. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar.
Siyah nerede? Siyah mı birisi almış?
Böyle. Dağıtıyoruz şimdi arkadaşlar. Dağıtıyoruz. Silkeleyeceğiz.
Makas uzatsana.
Makası uzatıyorum kardeşime, buyur. Şimdi dağıtmaya başlıyoruz. Şimdi bunu iyice böyle bir yapıyoruz. Şimdi silkeliyoruz.
Ben kaldım azıcık.
Yok. Azıcık adama veremem. Lazım.
Hadi.
Lazım bana.
Yapamadım ama ya.
Başka pembe ihtiyacım yokmuş.
Daha çok var. Ya ben neden yapamıyorum? He. Öbür kartlarını unutmuşum. Daha çaktık ya, ben nasıl unuttum? İnşallah bu sefer olur Allah'ım.
Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Açtım arkadaşlar şimdi. Açtım.
Şimdi arkadaşlar videoyu durdurduk. Bir daha başlıyoruz.
Başlıyoruz şimdi.
Arkadaşlar ben size şöyle yakından göstereyim.
Şöyle koyduk, başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Başladık. Videoyu durdurmuştuk.
Şimdi ben kardeş yüzünden mi başlasam?
Böyle koydum.
Ben de yüzünden başlayıp olabilirsin.
Nereden başlayacağım? Şu kolundan başlayayım.
Şimdi döküyorum ben arkadaşlar taşları falan. Döktüm. Kürdanımızı alıyorum.
Çıktı.
Şimdi aldım kürdanımızı böyle dağıtıyorum. Dağıtıyorum arkadaşlar kürdanımızı. Şimdi silkeliyoruz. Böyle koyalım. Şimdi sarımızı da alalım şöyle arkadaşlar. Aldık sarımızı da şöyle. Şimdi ellerini yapacağım.
Buraya.
Şöyle çıkartıyorum.
Birazdan açacağız.
Arkadaşlar. Çıkartıyorum şöyle çıkartıyorum.
Şimdi kollarına beyaz yapacağım.
Çıkarttım. Azıcık daha çıkartmam gerek. Şöyle.
Şimdi koyduk. Kürdanımızı dağıtıyoruz. Kürdanımız kalmamış. Nereden alacağız? Ya Allah'ın yerde benim karşımda var. Böyle aldık. Dağıtıyoruz arkadaşlar. Dağıttık, şimdi silkeliyoruz. Böyle silkeliyoruz. Silkeledik. Şimdi neresini yapmadığımız kaldı?
Tamam.
Bir tek elleri kalmamış.
Şimdi ben şu yüzünden başlamaya karar verdim.
Ellerini şu renk yapalım. Pembe gerekmiş. Şöyle. Ellerini yapalım şimdi direkt.
Şimdi bunları da koyuyorum. Böyle koydum. Şimdi.
Çok dikkatli olacağım.
Şimdi Kral şarkımız bitti. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Açıyorum şimdi bunu. Açayım mı? Açıyorum. Şimdi açtım. Her yeri yeşil olacak. Yeşilimiz bu. Makas lazım. Makasımızı aldık. Şimdi bunu açıyorum. Böyle açıyorum. Böyle açtık şimdi.
Açtık. Şimdi her yerini yeşil dökeceğiz. Yeterse.
Şimdi ben beyazımı kullanacağım.
Döktük.
Beyazım nerede?
Şurasını şöyle sizi
Beyazım nerede?
daha döktük. Şurada. Hepsini döktük.
Hı.
Şimdi dağıtıyoruz cüzdanla. Şöyle dağıtıyoruz.
Kardeş makası uzatır mısın?
Makasın karşısına uzatıyorum ben.
Yeşilim çok az.
Şimdi bunu böyle dağıtıyoruz.
Ben şurayı sarı yapacağım. İki tane sarım vardı.
Dağıttık. Şimdi şuraları da dağıtalım. Dağıtıyoruz şöyle. Silkeleyeceğiz birazdan. Bunu aldık. Makasımızı aldık. Şöyle kestik bakalım.
Beyazım bitti. Arkadaşlar sence güzel olmuş mu?
Mükemmel olmuş diye arkadaşlar.
Yüzü biraz karışmış ama neyse harika gözüküyor.
Arkadaşlar mükemmel, mükemmel oldu diyeyim lütfen. Harika olmuş diye. Ben şimdi kestim. Alıyorum bunu. Şimdi şöyle dökmemiz gerek. İnsanlar iyi ki koymuş 3 tane. Yoksa ben ne yapardım? <laughs> Bitmez de arkadaşlar. Size öyle göstermek zorunda kalmıştım. Yoksa tabii. Olmaz böyle şey arkadaşlar. Böyle azıcık döküyorum. Şimdi döküyoruz. Döktük.
Arkadaşlar şimdi böyle.
Şöyle azıcık daha dökeyim şuralara. Döktük arkadaşlar. Şunu da şunu dökelim. Tamamdır. Şimdi kürdanımızla dağıtıyoruz şuraları. Dağıtıyoruz. Arkadaşlar şöyle dağıtıyoruz.
Buraya ay açıkmış ama neyse. Buradakilerden kullanabilirim.
Şimdi dağıtıyoruz. Dağıtıyoruz. Ve dağıttık. Bir tane daha açıyorum. Makasımızla açıyorum hemen. Şöyle açtım. Şimdi bunu dökeceğiz şuralara falan. Döktüm, döktüm. Döktüm, döktüm. Döktüm, döktüm.
Döktüm. Döktüm. Döktüm. Döktüm. Döktüm. Şimdi şöyle
Amca olalım canım ben.
dağıtıyoruz.
Şu.
Dağıtmamız çok kolay oluyor.
Ay ben şurasını hangi renk yapacağım?
Şuradan da dağıtıyorsun.
Neyse <laughs> saçını boyatmış olsun. Pembe yaparım. Saçını boyatmış Kral Şakir.
Dağıtıyoruz şimdi. Dağıtıyoruz. Az kaldı.
Ben saçını boyatmış Kral Şakir yapacağım.
Şimdi silkeliyoruz. Bitti benim Kral Şakir'im arkadaşlar.
Şimdi ben buradan başlayacağım.
Bitti arkadaşlar, ben oyundan gidiyorum. Görüşürüz.
Şimdi oraları da açabiliriz. Şimdi arkadaşlar sonuca geliyoruz.
Şimdi arkadaşlar son söylüyoruz. Ben boyamadım aslında, boyadım.
Bakabilir miyim?
Şimdi böyle boyadık. Güzel olmuş diye ve ben boyadım şimdi de bunu. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Nereye ben gideceğimi bilirsiniz inşallah. Şimdi gidiyorum. Bye bye. Gidiyoruz be. Bye bye.